Sizlerle de bazı arkadaşlarımızla tanışıyoruz ama bazı arkadaşlarımızla tanışmıyoruz. Bu vesileyle ben de çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim bir de bir dönem milletvekilliğimiz var. O yüzden Kütahya adına eğer bir hesap verme gerekirse Ankara anlamında biraz daha fazla bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Kütahya sorunları elbette olan bir kent. Yani dünyada her kentin sorunları var. Kütahya'nın da kendine özgü sorunları, kendine özgü eksiklikleri ama kendine özgü de fırsatları ve açılımlar olan bir ilimiz. Ve şunu kabul edelim, eğer bu bir yarış ise, bir rekabet ise biz çevre illerle olan rekabetimizde biraz makasımız açılmış. Yani çevremizde büyük şehirlere baktığınızda Bursa, Manisa, Eskişehir gibi ve atak yapmakta olan şehirlere, yani bir yerden bir yere ilerlemeniz değil ama acaba nereden nereye nasıl geldiğiniz önemli. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri e, Türkiye altı kat büyümüş en azından nüfus açısından. E, Kütahya ise bir nokta sekiz kat büyümüş. Yani bir şeyin gelişiyor olması değil, bu aynı zamanda ulusal ve dünya ölçeğinde nerede olduğunuz, diğerlerine göre nerede kaldığınız, bu da çok önemli bir hadise. Çünkü Türkiye koşuyor. Açık konuşmak gerekirse Türkiye'de iki bin birden e, yani AK Parti dönemlerinde olan değişim ve gelişimi herhalde burada sizlerle çok konuşmanın anlamı olmayacağı düşüncesindeyim. Yani bu hiç kimsenin yadsımayacağı çok açık gerçeklerdir. Yani geçenlerde bir paylaşım olmuş. iki bin birdeki o tek yönlü yollardan bir çekim var. Araçlar ve çekim diye. Baktığımızda Yeşilçam filmlerini anımsarsınız. Yani Kütahya'nın veyahut da Türkiye'nin durumunu. Ama tabii biz buna yetinme, yetinmememiz lazım. Bu makas açılması derken de e, yani iki bin birde de bu makas zaten çok ciddi açıktı. Ben e, altı yaşında, yedi yaşında, özür diliyorum dokuz yaşında Bursa'ya gittiğimde yatılı okula, orada otomobil fabrikası vardı. E, işte Eskişehir'de bilmem ikinci üniversite vardı. Manisa'da bilmem organize ne zaman kuruldu biliyorsunuz. yetmiş bin kişinin çalıştığı gibi. Şimdi biz o zaman burada bir hamle yapmamız lazım ve atlamamız lazım. Tabii siyaset bunun içerisinde önemli bir yer tutuyor. Bunu ama nereye konumlandıracağız ve Kütahyalı'nın üstünde bizden üstüne ne görev düşüyor? Ben her şeyden önce şurada en azından şu mekanda olunca yani şöyle de bir şey hissettim doğrusu. iki bin bir iki bin ikide derneklerin kapatıldığı, düşman görüldüğü, sivil toplum kuruluşlarının e, bir gerilediği bir dönemden bugünlere geldik. Şu anda Kütahya'mızda bile nereye uğrasak içinde bir şeyler yapma gayretinde olan, teşebbüste olan, bir takım faaliyetlerde olan dernekler, ticari kurumlar, kuruluşlar, gönüllüler, her taraf. Yani bunlar çok ümit verici ve siz de bugün burada böyle nezih bir ortamda değişik fikirlerden de olsa arkadaşlarımızın bir araya gelebildiği, ortak paydada konuştuğu, bir şeyler yapmaya çalıştığı bir yerdesiniz. Kütahya'nın sorunlarından bir tanesi durağanlığıdır. Zihinsel durgunluğudur bana kalırsa.
Yani bunun içerisinde senelerce kamu sektörünün iş yerleriyle kendini belirli bir zihniyete hapsetmiş ama ondan sonra zaman dünya açısından küreselle açılınca, küresel rekabete gelince de buna yeterli uyum sağlayamamış, yeterli gelişmelerini sağlayamamış olan bir yapıdayız. O zaman bunu karamsarlığa da gerek yok. Sizler gençler olarak en fazla sizden beklediğimiz, lütfen bu karamsarlığı üstümüzden atın. Kütahyalıdan bir şey olmaz, bizden bir şey olmaz düşüncesini sizlerle birlikte hep beraber yıkalım. Sizler bunun en güzel ispatısınız. Kütahya'dan çok şey olur ve Kütahya'mızın önemli zenginlikleri var. Biz bunları sinerji halinde oluşturalım. Biz siyasetçiler üstümüze görebiliyoruz. Bu alandaki e, ihtiyaçları, bu alandaki açılacak olan yolları e, ve önemli noktaları mevzuat açısından olur, çeşitli kaynaklar olur veya anahtar yatırımlar itibarıyla bizlerle lütfen paylaşın. Bizim paylaşmamıza biraz imkan tanıyın, bizi biraz da zorlayın. Çünkü biz çok mahalle baskısı altında kalıyoruz. Yani e, bizi e, vatandaş düğünde, derneğinde çok olurken bazen dengeler tutulamıyor. Bazen bu tarzdaki yapıları ihmal edebiliyoruz. Bizleri baskı altına tutun ve toplayın. Bizim vekilim, burada bir toplantımız var. Buna katılacaksınız diyeceksiniz. Biz de geleceğiz. Ve e, anahtar noktaları yapacağız biz. Bakın devletin fabrika yapma dönemi bitti. Ama dev, e, yatırımcıların burada fabrika yapması için gerekli unsurlar neyse, altyapıdır, ulaşımdır, enerjidir, diğer alanlardır. Biz bunları yapmak veyahut da yürütmekle sorumluyuz. Kütahya'nın fırsatlarını iyi değerlendirelim. Biz bunun içerisinde, evet Kütahya bir enerji kentidir, bir maden kentidir Kütahya. Ee, evet bir yerine göre inşallah tarım kenti olacak. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Sanayi e, bir yandan ilerliyor ama aynı anlamda da bizce Kütahya bir turizm kenti ve sağlık kenti de olmalıdır. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor. Ben e, tabii konuşmaları tamamlarken sonuçta bir siyasi seçim sürecindeyiz. Bu seçim sürecinde AK Parti'nin istikrar anlamındaki bu gelişmelere olan katkısının önemini ben bir kez daha vurgulamak istiyorum. E, muhalefet partilerinin şu anda Türkiye'de hedefledikleri, kendi bizim hedefimiz diye ortaya koydukları çıta tek başlarına iktidara yeten bir çıta değildir. Kendi ağızlarından söyledikleri. Dolayısıyla muhalefetin en iyi olasılıkla hedeflediği hadise ikili ya da üçlü koalisyonlardır. Bir, iki bin bir iki bin iki yılları ve daha öncesindeki bir koalisyon iktidarının Türkiye için ve bizler için, Kütahya için ne anlama gelebileceğini sizin ben tekrar takdirlerinize bırakıyorum. Bu anlamda Kütahya olarak da biz e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kurucu genel başkanımızın, e, fikir liderimizin, misyon liderimizin, şu an Cumhurbaşkanımızın Kütahya halkı nezdindeki itibarını bir kez daha gördük.
Dolayısıyla biz şu anda biz e, diyoruz ki e, bundan eğer eksik bir durum olursa bu bizim eksikliğimizdir. Bizim hedefimiz bu Cumhurbaşkanımızın itibarının ve bu misyonu taşıyan bir partinin bu hedefler doğrultusunda Kütahya'da oy oranlarına ulaşması e, ve bununla ilişkili olarak burada gördüğümüz dört arkadaşımızın da her birinin değişik etkinlik alanı ve yetkinlik alanları var. Bunlarla birlikte çok etkin bir çalışma sürecine girebileceğimizi tekrar ifade etmek istiyorum. Bu noktada desteklerinizi elbette arkadaşlarımızdan ve Kütahya'dan talep ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.